Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tıkla gelsin hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Üye dilediği zaman üyeliğini sonlandırma hakkına sahiptir. Üyeliğinizi sonlandırdıktan sonra site ile tüm ilişki e, kesilmiş olacaktır. Üyeliğinizi sonlandırmak için üye giriş yaptıktan sonra iletişim bilgileri sayfasından talebinizi iletebilir ve tıkla gelsin hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte tıkla gelsin hesabının kalıcı olarak nasıl silinebileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.